Canlarım selam, bendeniz Emre Hocanız Bilgi Sarmal Tyt Geometri Soru Bankası'nda kaldığımız yerden devam ediyoruz. ABCD dikdörtgeni yukarıdaki gibi 32 eşit kareye bölünmüştür. Burada diklik verilmiş. Şurası 6 santim. Buna göre BH nedir? Şimdi baktığın zaman o zaman 1, 2, 3, 4. Her bir yerde demek ki 8 tane var. Şurada 8 tane parça var. O zaman 8 tane parça neye eşitmiş? 6 santime eşitmiş. Hemen geldin. O zaman 4 tane parça ne olacak? Yarısı olduğu için bu da 3 santime eşit olacak. Yani şuradaki mesafe kaçmış arkadaşlar? 6'ymış. Hemen geldim yazdım. Şuradaki mesafe kaçmış? Tabii ki 3'müş. Hemen geldim yazdım. O zaman şu üçgende bir Pisagor teoremi yazarsam şurası 3, şurası 6. Tabii ki burası 3 kök 5 geliyordu. Nasıl geliyordu? Eğer 1'e 2 oranı varsa küçük olanın kök 5 katıydı. Şimdi benim hipotenüs uzunluğum yani şuradaki parça 3 kök 5 geldi. Benden dikliği istemiş. Ne yapacağım? Öklit kullanacağım. Öklit neydi? 6 çarpı 3 yani bunların ikisinin çarpımı eşittir 3 kök 5 ile buradaki yüksekliği h dersen h'ın çarpımıydı. 3'ler birbirini götürdüm. H buradan 6 bölü kök 5 geldi. Cevap da Denizli şıkkında. Geçtim hemen ikinci soruma. Şimdi Çiğdem şekil 1'de verilen ABCD dikdörtgeni biçimdeki kartonu CE ve CF boyunca kesip üçgen biçimdeki parçaları şekil 2'deki gibi birer kenara çakışacak biçimde birleştirerek bir üçgen oluşturuyor. Şimdi arkadaşlar ben buradaki uzunluğa x dedim. Şuradaki uzunluk x oldu. Şuranın komplesi x artı 21 geldi. Burası da x artı 21 geldi. Şimdi soru geometri sorusu. Ne yapıyorsun? 51'e bir bakıyorsun. 51 artık gruptan ayrılıyor. Hemen 8, 15, 17 özel üçgeni aklıma geliyor. Bunları kovalayın arkadaşlar. 3 katı 51, 3 katı 45, 3 katı 24. Memleketimin plakası Erzincan. Hemen geldik tabii ki ne yapıyoruz? Bakıyoruz arkadaşlar. Buraya 24 yazdığım zaman şurası da 45 oluyorsa soru bitmiştir. 24 artı 21 45 oldu mu oldu. Artık soru bitti. Niye? Çünkü burası 24, 45, 51 özel üçgen oldu. Karşısı da burası da 32 oldu. Şimdi biz ne yapıyoruz? Şekil 2'deki gibi bunları birleştiriyoruz. Mecburen birleştirebilmek için 24'leri birleştireceğiz. Yani onların ortak olan yerleri şuradaki 24'lerdir. Geldim buraya 24'ü koydum. 24'ü koyduktan sonra şuraya geldik 45'i yazdık. Tamam. 24, 45, biri 51 olacak. Şöyle yazalım. Diğeri de tabii ki 24, 32. Diğeri de kaç oluyor güzel insanlar? Hemen 3, 4, 5, 1 özel üçgen. Bunun kaç katını alıyorsun? 8 katını aldın. 24, 32, 40 da bir özel üçgen. Şurası da 40. Belki şekillerin yerleri değişecek ama önemli değil. Önemli olan şekil 2'nin çevresiymiş. Bakalım. 51, 40 daha 91. 32 daha hemen ekleyelim. 123. 45 daha geldim 45'i de eklersem 8, 168. Cevap da Bolu şıkkında güzel insanlar. Geçtik örnek 3'e, hemen bakalım arkadaşlar. Şimdi şekil 1'de 104 birim uzunluğundaki doğrusal çubuk ve farklı renklerle işaretlenmiş noktalar arasındaki uzaklıklar verilmiştir.
Şimdi şurada bir 60 derece varmış. Bizden A'yı bulmamızı istemiş. Bulalım hemen. Direkt şuradan bir dike attık. Geldik dike attıktan sonra şuraya 30'u koyduk. Şurası 40'mış arkadaşlar. Şurası 20. Şurası 20 kök 3. Tamamı bakın şuranın tamamı 25, 39 daha kaç yapar arkadaşlar? Tabii ki canlarım 64 yapar. Geldim buraya 64'ü yazdım. 20'sini bu almışsa buraya da 44 kaldı. A'yı oradan bulabiliriz. Şimdi ne yapacağız? Mecburen Pisagor teoremi yazacağız. Bunun karesiyle hemen yazalım. A'nın karesi eşittir 20 kök 3'ün karesi artı 44'ün karesi. Şimdi burada A'nın karesi eşittir 20 kök 3'ün karesi artı 44'ün karesi. Burası 56'nın karesi yapıyor. A buradan ne geldi? 56 geldi. Şuraya geldim 56 yazdım. Tamam. Şimdi tabii ki burada hani açıp göstermemiz lazım ama ben direkt hemen söyledim. Şimdi geldim buraya arkadaşlar. Aşağıya doğru indiğimizde bu sefer 120 derece var. Şimdi şurası kaçmış? 65'in olduğu yer. Şurası kaç? 39'un olduğu yer. Aradaki açı da 120 derece. Ne yapacağız güzel insanlar? Tabii ki mecburen burada bir operasyon işlemi yapacağız. İşlemimiz şöyle olacak. İster bu taraftan ister bu taraftan bir dikme atacaksın. Ben geldim. Hemen şurada bir tane dikme attım. Şimdi şurada dikkatimizi şu çekti. Şurası 60 derece. Şurası 30 derece. Biraz sanki kesirli işlemlerle uğraştıracak bizi ama hayırlısı Allah'tan. Şimdi burası 39 ya. Şimdi mecburen 90'ın karşısında 39 varsa burada 30'un karşısında 39 bölü 2 vardır. 60'ın karşısında da 39 kök 3 bölü 2 vardır. Şimdi burada bu işlemleri yapmak biraz sanki hani sıkıntılı gibi. Bunları bulmak biraz zahmetli. Ne yapalım biz? Hemen tabii ki biraz böyle matematik bilgimize güvenelim. Bilgimiz şu. Geldim arkadaşım dedim ki 90'ın karşısı şöyle bakın şurası 39 şurası da 65 tamamı şurası 65. Burası 13'ün 3 katı, 3 katı 39. Burası 13'ün kaç katı? 5 katı. Hemen 65. Şurası da 5 katı. Şimdi ben buradaki uzaklığa 6M desem. Yani 3'ün 2 katı. Burası mecburen 5'in 2 katından şurası 10M olacak. Tamam. Şimdi dikkat et. Burada hemen 90'ın karşısında 6M varsa 30'un karşısında yarısı 3M vardır. 60'ın karşısında 3M kök 3 vardır. Artık soru bitti bak. Şuranın tamamı 13M. Şurası 3M kök 3. Biraz evet zor olmuş. Gerçekten zor olmuş. Orayı görmek her baba yiğidin harcı değil. Şimdi mecburen ne yapacağım? 13'ün karesi 169M kare artı 3M kök 3'ün karesi 27M kare eşittir tabii ki B'nin karesi. O zaman şuradan B tabii ki biraz sığmadı. Şöyle bir silelim. Şurası eşittir B'nin karesi. Tamam. B'nin karesi eşittir 169 27 daha ne yapacak arkadaşlar? 196 M'nin karesi.
B buradan ne geldi? 14M geldi. Yani şurası 14M'ymiş. Peki hemen şunu biliyorum bak. Hemen şunu biliyorum. 6M 39 ise 14M neye eşittir? Canlarım içler dışlar. 14 çarpı 39 bölü 6. O zaman böldüm 2'ye, böldüm 2'ye. Burası 7, burası 3. Böldüm, böldüm 13. 13 çarpı 7. Burası 91 geldi. B 91 geldi. B'yi 91 bulduk. A kaç gelmişti arkadaşlar? 56. O zaman 56 bölü 91. Yani sadeleşirse tabii ki 8 bölü 13 geldi. Olayımız bu. Çok sağlam soruymuş. Gerçekten çok sağlam soruymuş. Hani şu operasyonları herkes kolay kolay yapamaz. Mecburen siz burada işlemlerde boğulabilirdiniz. İşlemlerde boğulabilirdiniz. Gerisi zaten kendiliğinden geliyor. Şimdi geçtim dördüncü soruya. Çıkmış bir sınav sorusu. ÖSYM'nin telif haklarından dolayı bu soruyu çözemiyorum. Tekrar söylüyorum. Bilgi Sarmal Yayınları bunu kitabına koyabiliyor. Ama ben bunu kendi kanalımda çözemiyorum. Böyle bir bilgi var. Şimdi geldik hemen 5. sorumuza. Şekil 1'de gösterilen vincin A noktası etrafında dönebilen 4 metrelik kolu ve gergin bir yük kaldırma zinciri verilmiştir. Vincin gövde kısmının içinde bulunan sarı renkli piston dik olarak yukarı aşağı hareket edebilmekteymiş. İlk durumda vincin kolu gövde ile 60 derecelik açı yapmaktaymış. Zincirin ucuna yük bağlandıktan sonra kol yukarı yönde 30 derece dönmüş. Şimdi arkadaşlar şu şekli bir büyütelim. Geldim. Şurada bir 60 derecem varsa 30 derece döndüm mü zaten kol şuna gelecek, tamam mı? Kol bu duruma gelecek. Tamam. Şimdi güzel insanlar biz ne yapıyoruz? Hemen şuradan aşağı bir tane dikimizi atıyoruz. Diki attık. Diki attıktan sonra 90'ın karşısında 4 varsa 30'un karşısında 2 var. Yani sen şu an kolu bu duruma getirdiğinde, bakın kolu bu duruma getirdiğinde otomatikmen, bakın otomatikmen burası çok önemli. Biz şu an burada 2 metrelik bir yükselme yaptık. O zaman burası da 2 metrelik bir yükselme yapacak. Geldim hemen şuraya 2 metre yazdım. Biz şimdi devam ediyoruz. Yükün kaldırılması gereken mesafe 8 metre olduğuna göre kol döndükten sonra piston yukarı doğru kaç metre kaldırılmalıdır? O zaman toplamda 8 metre kalkması için 6 metrelik daha bir yükselme işlemi yapması lazım. O zaman bu 6 metreyi ne yapacak? Tabii ki piston yardımıyla yapacak. Cevabımız da kaç geldi? Diyarbakır şıkkındaki 6 geldi. Geçtik hemen 6. sorumuza. Şimdi aynı düzlem üzerinde bulunan ve A ile C köşeler arasındaki mesafe 25 birim olan 19 birim uzunluğundaki AB çubuğu ile 23 birim uzunluğundaki CD çubuğu aşağıdaki gibi birbirine paralel olacak biçimde konumlandırılmıştır. Şimdi arkadaşlar biz ne yapıyoruz? Hemen şunu biliyoruz. Bakın AB çubuğu neymiş arkadaşım? 19 birimmiş. CD çubuğu ne kadarmış güzel insanlar? Tabii ki 23 birimmiş. Bunların arasındaki mesafe ne kadarmış? 25 birimmiş. Bunları yazdım. Şimdi AB çubuğu A noktası etrafında saatin dönme yönünde 90 derece. Şimdi bu 90 derece dönüyormuş. Geldim hemen rengimi kırmızıya çevirdim. Şurada 90 derecelik bir dönme işlemi yaptım. Bu çubuk buraya geldi. Yani şurası 19 oldu. Şimdi burası yeni B noktası, yani B üssü diyelim.
Şimdi burada ne demiş arkadaşlar? Sonrasında ise şöyle bir işlem var. Devamında CD çubuğu C noktası etrafında saatin dönme yönünün tersi yönde 180 derece dönmüş. Yani bu da bu tarafa dönecek. Saatin dönme yönünün tersi yönde. Tamam. Peki kaç derece? 180 derece. 180 derece dönerse zaten fark etmiyor. Hangi yönde dönerse dönsün. Ne yapacak? Şuraya gelecek buraya. Tamam. Geldik buraya. Şimdi buraya da geldik, D üssü dedik. Tamam. Şimdi son durumda CD çubuğunun, yani şu çubuğun D ucunun AB çubuğuna en kısa uzaklığı 3 birim. Yani bak D üssünün buraya olan uzaklığı 3 birimmiş. Geldim bunu yazdım. Tamam. Şimdi devamında toplam uzunluk 23 değil miydi? Evet. 3'ünü bu aldıysa 20 de buraya geldi mi? Evet. O zaman 3, 4, 5 bir özel üçgen. 5 katı olan 15, 20, 25 de bir özel üçgen. Yani şurası 25, şurası 20 ise o zaman şu parça kaç gelecek? Tabii ki 15 gelecek. Peki tamamı 19 ise buraya da 4 kalacak. Peki burada ne demiş? Burada son durumda çubukların B ile D uçları arasındaki uzaklık. Şimdi bura 3. Bura 4 ise şurayı birleştirirsen şunlar tabii ki dik olacağı için şurası da 5 olacak. Cevap da Bolu şıkkında. Çok güzel bir soru olmuş arkadaşlar. Geçtik 7. sorumuza. Hemen sorumuza bakalım. Şimdi arkadaşlar şekil 1'deki ABC üçgeninin B köşesi C köşesinin üstüne gelecek şekilde katlandığında şekil 2'deki görüntü oluşmaktadır. Şurada diklik verilmiş 24 santim 5 kök 2 santim olduğuna göre AB nedir? Şimdi arkadaşlar biz aslında şurada bir yerden bir katlama yapıyoruz, tamam mı? Burada bir katlama yapıyoruz. Bu katlamayı yaptıktan sonra B ne yapıyormuş? C'nin üstüne geliyormuş. Tamam, çok güzel. Şimdi güzel insanlar sonuçta burada ne yapacak? Tabii ki bakın şu şekli şöyle geldim şuraya çizdim. Tamam mıyız? Burada şöyle bir mantık var. Bakın şöyle bir mantık var. Aslında biz burada bir kelebek olayıyla karşı karşıyayız. Bu kelebeği aldık, burada katladık, bu tarafa getirdik. Tamam. İyi de hocam burada neler var? Burada şunlar var bak. 1. Diklik var. 2. Kenar ortay var. O zaman burada bir ikizkenar üçgen oluşacak. Önce onu bir hatırlayalım. Şurada hemen ayık ya da kayı fark etmiyor. Burada bir yükseklik var. Burada bir kenar ortaylık var. O zaman ikizkenarlık kesin olacak. Açıortay kesin olacak. Yani şurası dikse şurada bir açıortay oluşturacak. Bunu söyleyelim. Şimdi o zaman burada tabii ki diklikten dolayı şuraya bir 45 yazacağım. Buraya bir 45 yazacağım. Şuraya dikliği koyacağım. Şuraya bir 45 yazacağım. Buraya geleceğim. 45'i yazacağım. Tamam, bunları yazdık. Güzel, çok hoş. Sonrasında ne demişti arkadaşlar? BC 24'müş. O zaman burası 12. Burası da 12. O zaman şurası da 12. Şurası 12 karekök 2. Peki A üssü E. Şurası da 5 kök 2'ymiş. Tamam. O zaman 12, 5 hemen hatırla. 5, 12, 13 bir özel üçgense 5 kök 2, 12 kök 2, 13 kök 2 de bir özel üçgendir. Yani şurası da 13 kök 2'ymiş. Bunu da buldum. Benden ne istemiş? AB'yi istemiş. Şimdi AB nereden geliyor arkadaşlar? A üssü B'den geliyor hemen. Çünkü bu arkadaş katlandı. Bak bu arkadaş katlandı. Buraya geldiyse o zaman cevap da 13 kök 2'dir. Yani B şıkkıdır. Olay böylelikle biter. Şimdi geçelim tabii ki bizim 8. ve son sorumuza. İki kenarının uzunluğu santimetre cinsinden birer pozitif tam sayı olan üçgen yıldız üçgen olarak isimlendiriliyor. Buna göre derece cinsinden iç açılarının ölçüsü ile santimetre cinsinden iki kenarın uzunluğu verilen üçgenlerden hangileri birer yıldız üçgendir? Şimdi arkadaşlar şurada bir 30 derece var. Şuradan aşağı bir dikimizi attık. Şuraya geldik 60 dereceyi yazdık. 90'ın karşısı 4 ise 30'un karşısı 2, 60'ın karşısı 2 kare kök 3'tür. O zaman şurası da 2 kare kök 3'tür. 2, 2 kök 3 aynısı. O zaman burası da 4 geldi. Şimdi iki kenarı ne oldu? Tabii ki pozitif tam sayı oldu. O zaman bu bir yıldız üçgendir. Yani 1'e geldim artıyı koydum. Şimdi geldim buraya. 10 var, 8 kök 2 var, 45 var. Diki attık. Şimdi 45, şurası da yine 45 oldu. O zaman burası 8, burası 8, burası 8 kök 2, burada 6. O zaman kenarın birisi 10, diğeri 14. O zaman tam sayı mı? Tam sayı. Bu da bir yıldız üçgen. Cevap 1 ve 2. Şimdi bakalım C şıkkı. Peki 3 niye değilmiş? Ona da bir bakalım. Şimdi güzel insanlar, burada bir 60 derece var. Şöyle bir işlem yapabilirim. Şurayı bir uzattım. Şurayı bir uzattım. Şöyle geldim. Şuraya 90'ı yazdım. Şuraya geldim 30 dereceyi yazdım. Şimdi 90'ın karşısında 16 varsa 30'un karşısında tabii ki 8 vardır. 60'ın karşısında da 8 karekök 3 vardır. Burada tamamı 8. Şurada 4 kök 3 varsa şurası 8 eksi 4 kök 3'tür. Şimdi bizden burayı bulmamızı yazar istememiş büyük bir ihtimal. Cevaplara 1 2 koymuş, <laughs> tamam mı? Yani yazar arkadaşlara sesleniyoruz. Şimdi burada tabii ki Pisagor teoremi yazıp bunu bulabilirsin. Ama şöyle bir mantık da var. Geldim şimdi 4 parantezini aldım. Bak şurayı 4 parantezini aldım. Biraz matematik bilgilerimizi kullanalım. Burası 4 2 karekök 3 oldu. Burası ise 4 parantezinde 2 eksi kök 3 oldu. Şimdi 4'ün karesini almıyorum bak. 2 kök 3'ün karesi 12 artı 2 eksi kök 3'ün karesini alıyorum. Bak 2 eksi kök 3'ün karesi nasıl alınıyor? İzle. Birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı. Çarparsan ne olacak? Tabii ki 4 kök 3. Sonra ikincinin karesi 3 geldi. Şimdi burası diyelim ki A'ya, burası A'nın 4 katı zaten. Şimdi biz burada A'nın karesini buluyoruz bak. Şu an burası A'nın karesi. 12, 3 daha 15, 4 daha 19. 19 eksi 4 karekök 3 eşittir A'nın karesi. A buradan ne geldi? Kök içinde 19 eksi 4 kök 3. Yani buradan tabii ki bir tane pozitif tam sayı gelmez. Gelmeyeceği için burası bir yıldız üçgen değil. Zorlama Emre Hocam diyorsunuzdur belki. Şıklar zaten belli ediyor. Olsun, biz yine de siz anlayın diye uzun uzun yapıyoruz.
Şurada yaptığım hamleyi de bilin bence. Mesela aslında şunu yaptım mesela. Bir kez daha göstereyim. Şimdi diyelim ki 12 var, 16 var. Şurayı bulmaya çalışıyorum. Burası 3 çarpı 4. Burası tabii ki 4 çarpı 4. Burası 4 çarpı 5. Yani ben ne yaptım? 4 parantezlerini aldım. Geri kalanlar 3, 4, 5. Burada da 4 parantezini aldım. 2 kök 3, 2 eksi kök 3 onun karesinden gittim. Anlaştık mı? Ondan sonra da baktık zaten pozitif tam sayı gelmiyor. Şimdi arkadaşlar böylelikle bu testimiz de bitti. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Canlarım, seviliyorsunuz.